And when we done, I make 'em buy me bone, man. I'm on some dumb. By the way, what he say? He can tell I ain't missing no meals. Come through and fuck him in my automobile. Let him eat it with his grills. He keep telling me to chill. He keep telling me it's real that he love my sex appeal. He said he don't like I'm bony. He wants something he can grab. So I pull up in the Jag Mayweather with the jab like dun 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 dun.
Merhaba yeniden, nasılsınız? Hemen videoya geçiyorum. Bir Seasang söylentisine göre ITZY'den Yeji BTS'in Fire çekimlerinin yapıldığı yere gitmiş, pek çok kişi buna inanmamış ve eğer gitmişse bile bu olağan bir durum değil. Gittiği varsayılan fotoğraf işte bu. Bence biraz saçma geldi çünkü pek alakası yok. Evet, teller biraz benziyor ama değil bence. Hem ne olmuş gittiyse de, siz ne düşünüyorsunuz? Sizleri seviyorum, bay bay.
잔소리 stop it. 알아서 할게. 내가 뭐가 되든 내가 알아서 할 테니까 좀.